Arkadaşlar merhaba. Sıfırdan Arapça Öğreniyorum serisinin ikinci dersinde birlikteyiz. Bugün dersimizde cinsiyet açısından isimleri işleyeceğiz. Geçen haftaki dersimizde kelime çeşitlerini görmüştük. Kelimenin isim, fiil ve harften oluştuğunu, kelime çeşitlerinin bunlar olduğunu görmüştük. Bugün biz şu isimler kategorisinde cinsiyet açısından ele alacağız bu isim kategorisini. Öncelikle şunu belirtelim. Ee, Türkçe'de cinsiyet sadece canlı varlıklar için geçerlidir. Yani erkeklik ve dişillik, erillik ya da dişillik anlamında. Ama Arapçada e, bu kelime çeşitlerinden şu harfler hariç bunların erilliği, dişilliği yoktur. Ama hem fiillerin hem de isimlerin mutlaka ya eril ya da dişil olması gerekir. Mesela geldi. Geldi'nin hem erili hem dişilini göreceğiz. Türkçe'de böyle bir şey söz konusu değil. Mesela kitap. Kitap eril mi dişil mi? Ee, bunu göreceğiz. Bu Arapçaya yabancı olanlar için garip bir gelebilir ama buna zamanla alışacağız. Önce cinsiyet açısından isimleri biz ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Birincisi müennes, ikincisi de müzekker. Müennes dişil olan kelimeleri ifade ediyor, isimleri. Müzekker de eril olan kelimeleri ifade ediyor. Evet, dişil olan kelimeler Arapçada bu da kendi içinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Hakiki müennes ve mecazi müennes olmak üzere. Hakiki müennes gerçekten dişil olan, adı üzerinde hakiki. Gerçekten dişilliği olan, dişilliği erkekliği olan varlıklar için dişil olan kelimeler ifade ediyor. Mecazi müennes ise gerçekte dişiliği, erkekliği olmayan varlıkların adları içinde mecazi müennes tabirini kullanıyoruz. Ee, hakiki müennes yine kendi içinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar.
Hakiki müennes. Hakiki lafzi. Hakiki lafziden kastımız arkadaşlar hem gerçekten dişil, bakın hakiki demek o demek, gerçekten o varlığın, bu adın ifade ettiği varlığın gerçekten dişilliği var. Hem de lafzi. Lafzi demek de şu, yani görünüşte de müenneslik alametleri var. O müenneslik alametlerini taşıyor arkadaşlar. Hakiki lafzi. Hemen bu sayfayı şöyle azıcık geçelim. Şimdi şu burada müenneslik alametlerini bir işleyelim önce. Müenneslik alametleri. Bazı kelimelerin nesi var? Müenneslik alametleri var. Nedir onlar? Üç tane müenneslik alameti vardır. Birincisi şu arkadaşlar. Ya da böyle de yazılır birleşikse. Biz buna ta-i marbuta diyoruz. Ya da yuvarlak T. Ta-i marbuta, yuvarlak T. Bu kelimelerin sonunda varsa, bunu geçenki dersimizde görmüştük, yine hatırlayalım. Bakın ta-i marbutayı şurada ta başı, sonunda kapalı T varsa, yuvarlak T varsa demiştik ve isim olduğunu, onun isim olduğunu gösterir demiştik. Aynı zamanda bu yuvarlak T bir kelimenin sonunda varsa o, o kelimenin müennes olduğunu gösterir. Mesela hadika. Hadika kelimesi bahçe demek. Şu kapalı T, sondaki şu kapalı T, bunun, bu kelimenin, bahçenin dişisi erkeği olur mu? Olmaz ama bu, bu kelimenin müennes olduğunu gösterir şu kapalı T'yi gördüğümüzde. Yalnız burada e, şuna dikkat etmemiz lazım. Her kapalı T evet mutlaka isimdir ama her kapalı T'nin bulunduğu kelime mutlaka müennes değildir. Mutlaka müennes değildir. Neye göre karar vereceğiz buna? Mesela Hamza kelimesi var.
Hamza. Hamzetu. Ne demek? Hamza bir özel isim. Hamza, evet burada da kapalı T gelmiş. Ha, bu kapalı T müenneslik alametiydi. Dolayısıyla bu kelime de müennestir diyemeyiz. Önce anlamına bakıyoruz. Anlamında Hamza zaten müzekker, erkek ismi. Erkek ismi olduğu için burada arkadaşlar şöyle yapalım. Bu T müenneslik alameti değildir. Bu müzekkerdir. E neye göre peki? Anlamın önce anlamına bakıyoruz. Bir kelimenin müzekker mi müennes mi olduğuna karar verirken önce anlamına bakıyoruz. Anlamında dişilik, erkeklik varsa erkekse müzekkerdir. Dişi, e, dişi ise müennestir. Direkt anlamına göre hiç şekline bakmıyoruz. Hiç görünüşüne bakmıyoruz. Sadece anlamına bakıyoruz. Hamza erkek ismi direkt müzekker. Şu T'ye aldanmıyoruz arkadaşlar. Ama hadika. Hadika ne demek? Önce anlamına bakıyoruz. Bahçe. Bahçenin dişi bahçe, erkek bahçe olur mu? Olmaz. Ha, o zaman bu kelimenin müzekker mi müennes mi olduğuna anlamından yola çıkarak ulaşamıyoruz. O zaman nesine bakıyoruz? Şekline bakıyoruz. Şekline baktık. Evet, sonunda müenneslik alameti var. O zaman bu müennestir diyoruz arkadaşlar. Bir başka müenneslik alameti, bu birincisiydi. Şu arkadaşlar, şu. Kelimelerin sonuna birleşen, biz buna elifi maksura diyoruz. Elifi maksura. Y şeklinde yazılan eliftir. Peki ben bunun elif olduğunu nereden bilirim? Kendisinden önceki hareke üstünse ve bunun altına iki nokta konmaz. İki nokta konsaydı Y olurdu. Kendisinden önceki hareke üstünse bu Y şeklinde yazılan eliftir. Maksur eliftir. Yani kısa yazılmış eliftir. Y şeklinde yazılmış eliftir. Fakat bu elifi maksurayı gördüğümüz her kelime yine ne değildir? Müennes değildir. Elifi maksuranın müenneslik alameti olabilmesi için arkadaşlar kalıpları şununla yazalım. Fola ya da fa'la kalıbında olması gerekir. Fola ya da fa'la kalıbında ise kelime, yani bu şekilde ise o zaman elifi maksura, şu sondaki elif e, müenneslik alameti olmuş oluyor. Mesela fe'la'ya örnek Selma, mesela fu'la'ya örnek Kübra.
Bunlar bu kalıpta bakın. Bu kalıpta olduğu için şu elifi maksuralar neydir? Müenneslik alametidir ve Selma ve Kübra kelimeleri de müennes olmuş oluyor. Üçüncü müenneslik alameti de arkadaşlar şu. Uzun hemzeden sonra kısa hemze geliyor. Biz buna elifi memdude diyoruz. Elifi memdude. Bu elifi memdudenin de yine aynı şekilde müenneslik alameti olabilmesi için fa'la'u kalıbında olması gerekir. Bütün bu elif-i memdudeler, sonda bulunan elif-i memdudeler yine müenneslik alameti değildir. Kalıbımız fa'la'u kalıbı olacak. Mesela sahra'u, çöl demek. Mesela sevda'u, siyah demek. Evet, bu fa'la'u kalıbının sonundaki şu elife memdudeler neydir? Müenneslik alametidir. Demek ki üç tane müenneslik alameti var. Bu müenneslik alameti olan kelimelerin önce manasına bakıyoruz. Manasında e, erkeklik olayı yoksa Hamza'da olduğu gibi ve şu kalıplarda olduğunda e, bunlar müennes kabul ediliyor. Şimdi burayı niye anlattık? Bakın arkadaşlar, şurada hakiki müennesi ikiye ayırdık. Hakiki lafzi. Hakiki lafzi, hakiki lafzi yani gerçekten de müennes olacak, bir de lafzen de müennes olacak. Yani e, müenneslik alameti de taşıyacak. Hem gerçekte müennes hem müenneslik alameti taşıyor. Mesela kelimemiz mer'e kelimesi. Mer'etun. Kadın demek arkadaşlar. Mer'e. Ee, şunu yazalım. Mer'e kadın. Bakın kadın zaten dişil. Bir de müenneslik alameti taşıyor burada. Dolayısıyla hakiki lafzi oluyor. Veya bir başka örnek decace. Decacetun. Decace tavuk demek.
Tavuk da dişil bir varlık biliyorsunuz. Dişil bir hayvan, dişi bir hayvan. Dolayısıyla gerçekte hakiki müennes. Bir de nesi var sonunda? Müenneslik alameti var. Hakiki lafzi müennes olmuş oluyor. Veya az önce yazdık. Mesela Selma kelimesi. Selma ismi özel isim. Selma demek. Selma ne ismidir? Kız ismidir. Dolayısıyla hakiki müennes, aynı zamanda sonunda nesi var? Müenneslik alameti, dişilik alameti var. Bunlara biz hakiki lafzi müennes diyoruz. Bir de ne var? İkincisi hakiki, gerçekte müennes ama gayri lafzi. Gayri lafzi ne? Ama lafzında, kelimesinde müenneslik alameti yok. Gerçekte müennes ama müenneslik alameti taşımayan isimlere ise hakiki gayri lafzi müennes isim diyoruz. Örnek ummun. Ummun anne demek arkadaşlar. Ummun. Anne neydir? Hakiki müennestir gerçekte. Dişil bir varlıktır. Ama müenneslik alameti var mı kelimemizde? Kapalı T, elif-i maksur, elif-i hayır. Hiçbiri yok. Dolayısıyla hakiki müennestir. Evet müennestir. Gerçek müennestir ama gayri lafzi müennestir. Bunu buraya yazdıklarımın hepsi müennes. Sadece müennesin değişik çeşitlerini görüyoruz arkadaşlar şu anda. Mesela uht kelimesi. Uhtun. Kız kardeş demek. Kız kardeş nedir? Adı üzerinde kız diyor bakın. Dişi bir varlık ama müenneslik alameti yok. Ha T var ama bu kapalı T değil. Bu müenneslik alamet değildir. Kapalı T'si yok. Elif-i maksuresi, elif-i memdudesi yok. Son bir örnek daha yazalım. Bir de hayvan yazalım. Feras. Feras arkadaşlar dişi at demektir. At demektir ama dişi atı ifade eder. Hisan erkek attır. Feres dişi attır. Feras kelimesi, evet dişi at, bakın adı üzerinde dişi diyoruz. Gerçekte hakiki müennes ama ne alameti yok? Müenneslik alameti yok. Yine müennes ama gayri lafzi hakiki müennes oluyor. Mecazi müennes de yine kendi içinde arkadaşlar. Bunu da ikiye ayırıyoruz. Bu da aynı şekilde mecazi lafzi ve mecazi gayri lafzi.
Artık bu tabirlere alıştık. Lafzi ve gayri lafziyi öğrendik. Mecazi. Önce mecazi nedir onu öğrenelim. Mecazi müennes. Gerçekte dişiliği erkekliği yok. Yani bir varlık düşünün. Mesela hemen şuraya örnekler üzerinden gidelim. Mesela nafize kelimesi. Nafize pencere demek arkadaşlar. Pencere, pardon. Pencere. Pencere, dişi pencere, erkek pencere olur mu? Olmaz. Ee, cansız bir varlık çünkü. Canlı varlıklar gibi değil, cansız bir varlık. Dişiliği erkekliği gerçekte yok. O zaman mecazi olmuş oluyor. Dişiliği erkekliği yok. Ama nesi var? Bakın sonunda müenneslik alameti var. Ha, lafzi. Mec- hakiki değil, mecazi ve lafzi. Bunun müennes olduğunu ben nereden biliyorum? Manasına bakıyorum. Dişilik, erkeklik yok. Ama benim bu her kelimenin, her isminin mutlaka müennes mi, müzekker mi olduğuna karar vermem lazım. Manasından çıkmıyor. O zaman şekline bakıyorum. Şeklinde ne var? Müenneslik alameti var. Heh, tamam, bu müennestir diyorum. Mesela el beydâ'u. El beydâ'u. Beyaz demek. Beyazın dişisi erkeği olur mu? Dişi beyaz, erkek beyaz. Olmaz. Manasından dişilik erkeklik çıkmıyor. Ama ne var? Şeklinde bakın müenneslik alameti var. Elifi memdude gelmiş sonuna ve bunun ben müennes olduğuna ve fa'la kalıbında elif memdude gelmiş müennes olduğuna karar veriyorum. Mecazi çünkü hakiki değil. Lafzi çünkü lafzında ne var? Müenneslik alameti var. Ee, mesela bir örnek daha yazalım. Kebiratun kelimesi. Sıfatlarda da olur arkadaşlar. Kebira büyük demek aslında. Kebiratun büyük demek. Bunun müzekkeri de olur kebirun şeklinde. Büyük, e büyük, büyük, dişi büyük, erkek büyük olur mu? Olmaz. Mecazi bir müennestir ama aynı zamanda lafzidir. Çünkü müenneslik alameti taşıyor arkadaşlar. Mecazi gayri lafzi. Bu mecazi gayri lafzinin e, diğer adı arkadaşlar, şöyle şununla yazalım. Semai müennes diye geçer. Semai müennes de denir buna ve bu daha çok yaygındır. Semai müennes tabirini e, Arapçaya aşina olanlar bilirler. Ne demek bu? Semai, semi'dan geliyor, işitmeye dayalı.
Ne gerçekte müennes, yani ne gerçekte dişilliği var, ne de şekilsel olarak müennes alameti taşımıyor. E niye müennes? Çünkü Arap onu müennes kabul etmiş. Yani gerçekte dişi erkeği yok, dişiliği erkekliği yok, müenneslik alameti de yok ama yine de müennes. Çok fazla değildir. yirmi civarında bir kelime vardır semai müennes olarak kabul edilen. Arap yine de onu müennes kabul etmiştir ve ezbere dayalıdır. Bunun herhangi bir kuralı yoktur. Siz o kelimenin müennes olduğunu bileceksiniz. Mesela el-ardu. El-ardu. Yeryüzü demek. Yeryüzü. Dişil mi erkek mi? Hayır. Dişisi erkeği yok. Peki müenneslik alameti var mı? Yok ama yine de müennes. İşte mecazi, gayri lafzi. Ne gerçekte müennes ne de müenneslik alameti var. Şems kelimesi mesela. Eşşemsu ya da şems. Güneş demek arkadaşlar. Güneş. Güneş de nedir? Semai müenneslerden biridir. Mesela dar kelimesi. Mesela nar kelimesi. Mesela nefs kelimesi. Birkaç tane yazalım. Mesela ayn kelimesi. Bunların hepsi de sema. Dar ev demek. Yurt anlamına da gelir. Ev. Evin dişisi erkek olur mu? Olmaz. Dişilik alameti var mı? Yok ama Arap dişi kabul etmiş. Semai müennes. Nar ateş demek. Nefs nefis anlamına gelir. Kişi anlamına gelir. Ayn de göz demek. Şurada hemen bir açıklama yapalım. Ee, insanlardaki çift azalar arkadaşlar, çift azalar yani çift organlar müennes kabul edilir. Ayn, üzün mesela kulak, yed, el, ricl mesela ayak. İnsanda iki tane bulunan organların tamamı semai müennestir. O da bir genel kural olarak aklınızda kalsın. Başka semai müennesler de var ama hepsini buraya yazmaya gerek duymuyorum. Yeri geldikçe onları söyleriz. Neymiş? Ne gerçekte müennes ne de müenneslik alameti taşımıyor ama Arap onu müennes kabul etmiş. Şöyle şuralara ayıralım, karışmasın. Gelelim müzekkere arkadaşlar. Müzekker de yine müzekker kendi içinde müenneste olduğu gibi ikiye ayrılıyor. Hakiki müzekker, mecazi müzekker.
Allah'tan bu kendi içinde e, yeniden e, kategorilere ayrılmıyor arkadaşlar. Hakiki müzekker adı üzerinde gerçek müzekker, gerçekten eril erkek olan varlıkları ifade ediyor. Mecazi müzekker ise burada olduğu gibi gerçekte dişili erkekliği yok ama müenneslik alameti de taşımıyor. Gerçekte dişi veya erkek değil. Peki ben bunun müzekker olduğuna nasıl karar veriyorum? Müenneslik alameti taşımadığı zaman ben onun e, müzekker olduğunu düşünüyorum. Gerçekten erkek olan mesela e, racul kelimesi. Racul, adam demek. Hiç şekline bakmama gerek yok. Evet, gerçekten hem de aynı zamanda lafzidir bu. Raculun hakiki müzekker aynı zamanda lafzidir. Çünkü müze, müenneslik alameti yoktur. Racul kelimesi adam, erkek bir varlık. Mesela e, ebun kelimesi. Baba demek. Abun nedir? Gerçekte müzekkerdir. Hakiki müzekker olmuş oluyor. Ee, mesela e, cemel arkadaşlar. Cemel erkek deve demektir. Naka dişi devedir. Cemel ise erkek devedir. Bakın erkek adı üzerinde erkek, dolayısıyla hakiki müzekker. Burada şöyle az önceki örneği hatırlayalım. Hamza var mesela, değil mi? Hamza her ne kadar sonunda kapalı T olsa da Hamza özel isimdir ve erkek ismidir. Dolayısıyla Hamza hakiki müzekkerdir. Burada belki şunun gibi bir ayrım yapılacaksa bunlara hakiki lafzi, buna ise hakiki gayri lafzi diye ayrılabilir arkadaşlar. Ama bunlar hakiki müzekker oluyor. Peki mecazi müzekker nedir? Mecazi müzekker gerçekte dişi veya erkek değil ama ne var? Sonunda e, müenneslik alameti de taşımıyor. Mesela kitap kelimesi. Kitabun, kitap demek. Mesela defterun, defter demek. Mesela kamarun, ay demek. Mesela e, mescidun, Burada bir diş eksik kaldı. Evet, mescit kelimesi. Bunların hepsi de kamer, ay, mescit, cami ya da mescit demek. Defter, kitap zaten Türkçe'ye de geçmiş. Bakıyoruz kitap. Kitabın manasına bakıyoruz. Dişil erkekliği var mı? Yok. Ha, o zaman şekline bakıyorum. Dişil erkekliği yoksa ben bu kelimenin müzekker mi müennes mi olduğuna karar verebilmek için şekline bakıyorum. Şeklinde müenneslik alameti var mı? Yok. O zaman direkt müzekker diyorum. Defter, kamer aynı şekilde bakın. Manasında dişilik erkeklik yok. O zaman şekline bakıyorum. Şeklinde müzekkerlik alameti, müenneslik alameti yoksa müzekker kabul ediyorum. Şeklinde müenneslik alameti varsa eğer manasından çıkaramadığımda onu da müennes kabul ediyorum arkadaşlar. Bu cinsiyet açısından isimleri bu şekilde gördük. Bu konu bizim isim cümlesini işlerken işimize yarayacak inşallah ileriki derslerimizde. Ee, şimdilik bugünlük de bu kadar. Ee, belki bir özet geçmek gerekirse önce müenneslik alametlerini hemen bir hatırlayalım. Bir kelimenin sonunda yuvarlak T ya da elifi maksure fala fula kalıbında ya da fala o kalıbında elifi memdude varsa biz o kelimelerin e, müennes olduğunu anlarız. Manasında erkeklik olmadığı sürece. Cinsiyet açısından isimleri biz dişil ve eril olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Biz bir ismin müzekker mi müennes mi olduğuna karar verirken önce manasına bakıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Önce manasına, manasında erkek olduğuna dair bir alamet varsa babadır, amcadır, erkek devedir, erkek attır neyse, horozdur mesela şuraya. Aslında horozu da yazabiliriz mesela. Şu dik kelimesi. Dik, horoz demek. Erkek işte, erkek bir hayvan. Ee, varsa hiç şekline bakmıyoruz. Direkt müzekker. Eğer dişi ise direkt müennes diyoruz. Ama eğer manasında dişilik erkeklik olmayan cansız bir varlığa ad olmuşsa ya da sıfat olmuşsa o zaman şekline bakıyoruz. Şeklinde şu müenneslik alametleri varsa müennestir, yoksa direkt müzekkerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz da bu kadar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum.